Selamlar, hoş geldiniz. Bugün T Y T fonksiyonlarla ilgili sizler için seçtiğim birkaç tane soruyu çözeceğim. Hoşuma giden sorular var. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Gelebilecek düzeyde, hatta sadece T Y T değil A Y T için bile az da olsa destekleyecek nitelikte sorulardan oluşuyor. Nereden çözüyoruz? Bugün Doktrin Yayınları'nın bakın sıfırdan sonsuza matematik bomba soru bankasından çözüyor olacağız. Problem soruları da güzel. Biraz inceledim. Daha yeni elime ulaştı. Çok fazla inceleme fırsatım olmadı ama fonksiyon kısmı için kanalda zaten soru çözümü yapmak istiyordum. O yüzden buradan Doktrin Yayınları'na teşekkür ederim. Bugün fonksiyonla ilgili soru çözümü yapıyoruz. Belki köklü sayı serimiz devam ediyor. Onun için de buradan çözüm yaparız. E, kitabın tamamı çözümlü, onu söyleyeyim. Aynı şekilde bir de direkt sıfır matematik kitapları var. Belki onu da başka bir videoda tanıtırım. Direkt sıfır matematik kitabında da hiçbir temeliniz yoksa ve sıfırdan başlıyorsanız da o kitaba bakabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Sıfırdan sonsuza matematik bugün konuşacağımız kitap. Evet, gelin bakalım neler çözeceğiz, neler konuşacağız. Kutay'a da buradan çok selamlar. Kutay hocama, onu da buradan iletmiş olalım. Ee, ben dediğim gibi birkaç soru sizler için seçtim. Mesela şöyle sorular. Önemlidir bu soru tipi. Kendim de çok sorarım. A Y T'de özellikle konuşurken. Yukarıdaki grafiğe göre fx eşittir dört olacak şekilde kaç farklı x değeri bulunabilir? Arkadaşlar bu soru tiplerini düşünürken şöyle değerlendirelim. Bakın burada bir fx var. Şu dört dediğimiz ifadeye de biz gx deseydik. Yani ben size eğer şöyle bir şey sorsaydım. Fx eşittir gx. Bunları nasıl çözüyorsunuz? Ha? İki tane doğrusal denklem mesela şöyle düşünün. üç x artı dört uyduruyorum. iki x artı yedi. Bunları çözerken aslında ne yapıyorsunuz? Birbirlerine eşitliyorsunuz değil mi? Bunun diğer bir anlamı da şudur. Uyduruyorum yine. Bunların grafiklerini çiz. Bunların grafiklerinin kesim noktasını bulmak istiyorsan işte bu iki denklemi ortak çöz. Ortak çözmenin anlamı da şudur. Çünkü bu nokta hem bu denkleme hem de bu denkleme. Dolayısıyla fonksiyonu sağlamak zorundadır. Yani siz eğer şu durumu iki fonksiyon adı altında inceliyor olsaydınız f'in grafiği size verilmiş. Yandaki fonksiyonda nedir? Gx eşittir dört sabit fonksiyondur. Dolayısıyla gx eşittir dört sabit fonksiyonunu çizseydiniz beşin bir tık altında şurada bir yerde işte bununla kesişen her nokta hem dördün ki zaten y'leri dört olacak değil mi? Bu bileşenlerin mesela şuraya a diyeyim. Bakın burası a'ya dörttür. İşte şuraya b deseydik b'ye dörttür. Gördüğünüz gibi iki denklemi de iki fonksiyonu da sağlatıyor olacaktınız. Kaç tane kökümüz olacaktı o zaman? beş tane kökümüz olacaktı. Bu soru tipi şöyle de genellenebilir. Yani yine başka tipte karşınıza gelebilir. Örnek vereyim ben. Mesela iki üzeri x eşittir dört eksi x kare fonksiyonunun ya da böyle diyelim işte e, kaç farklı x değeri vardır bunları sağlayan. Böyle bir soru da olabilir. Üstel bir fonksiyonla birlikte parabolü de verebilir. Yine aynı şey yapacaksınız. Kolları aşağı doğru bakan bir parabol, bir tane de üstel fonksiyon çizeceksiniz. Bunda yanıtına iki diyecektiniz. Bu tip sorularda genellikle çözüm nedir denmez. Kaç tane çözüm vardır? Çözüm kümesi kaç elemandır gibi sorulabilir. Haberiniz olsun. Biraz yine A Y T'ye kaydık farkındayım ama Fonksiyon olunca oluyor arkadaşlar. Ya yapacak bir şey yok. Ben kendimi tutamıyorum çünkü. Üçüncü soru. Geçen yılda üzerinde çok durduğum bir fonksiyon tipiydi bu arkadaşlar. Şu ifade, soruyu çözüp öyle konuşacağım. Tam değer fonksiyonu belirtir. Dediğim gibi belki soru gelirse rahat edin diye geçen yıl anlatmıştım. Yine bu videoda üzerine dururuz. Fn eşittir n artı f n bölü on ifadesi, pardon fonksiyon biçiminde tanımlanıyor. Şimdi kapalı parantez n bölü on sembolü n bölü onun tam sayı değerini ifade etmektedir. Yani bu şu demek. Siz bu ifadeyi böldüğünüzde mesela şuradan hemen referans alalım. yüz yirmi üç bölü on dediğimizde kaç getirecektir bize? on iki virgül üç getirecektir değil mi burası? Dolayısıyla bunun tam sayı değerini alıyorsa on iki virgül üçün tam sayı değeri on ikidir. Anlaştık mı? Bunu söylüyor. Sonra ne yapmış mesela? Devam edelim. Bakalım. F yüz yirmi üç. Bir kere yüz yirmi üçü buraya koydu. Sonra yüz yirmi üçü buraya koydu. on iki geldi. F on iki kaldı tabii ki. F on iki için on ikiyi buraya koydu. Sonra on iki bölü on dedi. Buraya koydu. bir virgül iki getirecek. Dolayısıyla tam değeri nedir? birdir. F bire düştük. bir bölü on tam değeri sıfır virgül bir şey geleceği için şöyle gösterelim. Burası sıfır gelecektir. Artık geriye kalan ifadeler F sıfırdan sonrası hep sıfır geleceğinden dolayı devam etmiyorum. Dolayısıyla bunu bulduk. Sonuç olarak bunu bulduk. Bir üst hamle daha güzel. Dikkat edin. yüz yirmi üç, on iki, bir. Neyi söylüyor size? Şunu söylüyor. yüz yirmi üç, on iki, bir. Bu gidişatı yakaladığımızda zaten aradığımız sonuca ulaşabiliriz rahatlıkla. Tamam, çözelim. Ben o yüzden teker teker yazmak istemiyorum. Uzun uzun parçalamak istemiyorum. Mesela bir tanesi için yüz sekizi düşünebiliriz. yüz sekiz için doksan dokuz rahatlıkla görülür, değil mi? Ya da yüzü düşünelim önce. Daha rahat anlayın. F yüz. Hadi bir sefer yazalım. F yüz eşittir yüz artı F. Aslında bunun gösterimi de neyse hadi sorudaki gibi <laughs> göstereyim. yüz bölü on. Şöyle. Buradan biz yüzü aynen tutuyoruz. Bir şey değiştirmedik. F yüz bölü ondan on geldi. onun tam değeri onun kendisidir. Dolayısıyla F on derim. Aynen yine yazıyorum. F on için on artı F on bölü on gelecek. Buradan bir gelecek değil mi? F bir için yine değerimiz aynı gelecektir. F bir yani bir artı bir bölü on gelecek. Artık uzatmayalım. Buradan sıfır geldi. Durdum. Demek ki bu toplam kaçmış? yüz on birmiş. Ben de diyorum ki bunu yapacağımıza şunu yapalım. yüzü seçseydik. Sonra ilk iki basamağını alırdım on. Son basamağını alırdım bir. Topladım yüz on bir olabilirmiş. doksan dokuz olur. Neden? Çünkü doksan dokuzu aldığınızda dokuz virgül dokuz gelecek. Ona böldüğümüzde tam değeri dokuzdur. Geriye kalan ifadelerden sıfır getireceği için bu toplam yine yüz sekiz olacaktır. yüz yirmi iki olur. Niye? yüz on deseydiniz on bir derdiniz, bir derdiniz değil mi? yüz yirmi iki, yüz on iki, yüz on bir deseydiniz on bir derdiniz, bir derdiniz, yüz yirmi üç. Ama yüz dokuzu buradan bulamazsınız. Tam değer mevzusu neydi? Şuydu. Biz bunu kanalda konuştuk. Lütfen zamanınız varsa Hatta zamanınız varsaydı bence bakın. Çünkü bu konu Ö S S konusu. Yani sizin sınavınızdan önceki sınav müfredatında vardı. O yüzden bu fonksiyonun tanımını verip size bir şeyler yaptırabilir. Burada limit sorusu da sorulabilir. Burada fonksiyonu anlamakla uğraşmak yerine bir şeyi biliyor olmanız soruyu size daha hızlı çözdürür. Floor function diye de geçer hatta. Dediğim gibi kanalda videosunu anlatmıştım. Tam değer fonksiyonu. Kanalda ne çok şey anlatmışım. Artık her video onun rahatlığını hissediyorum. Şunu anlatmıştım bakabilirsiniz diyorum. Hani bir daha anlatmayayım diye. Ama bir daha da anlatıyorum. Tam değer fonksiyonu size şunu söyler. Çok uzun anlatmayacağım. Burada bir x'imiz olur. Kapalı parantez, mutlak kapalı parantez gibi düşünün. Bunun içine ne yazıyorsanız bu ifade kendisinden küçük en büyük tam sayıyı veriyor. Şu demek beş virgül yirmi, hadi beş virgül yirmi. beş virgül yirmiden küçük en büyük tam sayı. Ya da beş virgül yirminin tam değeri. beşin kendisi işte. Bir tane daha soruyorum size. yedi virgül doksan dokuz mesela. yedi virgül doksan dokuzdan küçük en büyük tam sayı veya yedi virgül doksan dokuzun tam değeri. Bir tane daha soruyorum. Son olarak üç. üçün tam değeri nedir? E, üçtür zaten. Değil mi? O yüzden aynı sayılar varsa, özür dilerim, tam sayılar varsa bunların yanıtını değiştirmeyiz. Tam değer fonksiyonu budur. Daha detaylı öğrenmek isterseniz o videoya bakabilirsiniz. Uzatmayalım. Gelelim dörde. Önemli bir soru tipi size gerçekten çok zaman kaybettirebilir. Dikkatli olun. Mutlaka benden önce de denemiş olun. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu tanımlı olduğu her x eleman r için şunları sağlıyor. Şimdi f on dört'ü on altı, bir de f yirmi dokuzu bize soruyor. Lütfen dikkat. Burada işte x artı üçü fx artı üç diye vermiş. beşleri beş diye, yedileri yedi diye çıkarmış. Belki devamında bu genellemeyi koruyor olabilir, olmayabilir bilmiyorum ama size istenilen şey yirmi dokuz ise o zaman arkadaşlar burada yirmi dokuza hızlı gitmeye çalışalım. Belki burada bir değer koyarsınız. Burayı bir büyütüp en son belki yedili değerde koyup çıkartabilirsiniz. Veya şu ikisinin taraf tarafa farkını alayım, üçünün taraf tarafa farkını alayım gibi gibi bir sürü şey yapabilirsiniz. Ben ilk gördüğüm aklıma gelen şunu kullanmak istiyorum. yirmi dokuza gideceksek aşağı tarafta da yedi var ya, daha hızlı büyüyor burası. O yüzden burayı kullanalım. yirmi dokuz için yirmi iki lazım. yirmi iki için on beş lazım. on beş için sekiz lazım. Peki f sekizi bulursam yukarıya doğru çıkarıp cevabı bulabilirim. O zaman benim tüm mevzum kafamın içinde dönen şey f sekiz. Peki f sekiz için nasıl bir yardım alabilirim? üç var, beş var. Burada eğer üçü koysaydık sekiz olurdu. f üçü bulmam demek ki f sekizi bulmam için yetiyor. F üç için de sıfırı bulmam gerekiyor. Tamam. Demek ki tüm olayım f sıfırı bulmak. Zaten arkadaşlar bu soru tiplerinde f sıfır, f bir, f eksi bir, hele de çarpım varsa özellikle birler muhteşem önemlidir. Aklınızda bulunsun. Hadi başlayalım. F on dört on altı ise şurada değerlendirelim. X yerine yedi koyuyorum. F on dört eşittir on altı eşittir F yedi artı yedi. Dolayısıyla F yedimiz kaç geliyor? dokuz geliyor değil mi? F yedi eğer dokuz ise Biz şimdi F sekize gitmek istiyoruz. Ha, şunu kullanırız. sıfırı bulayım ben burada. X yerine sıfır koyayım. F yedi eşittir F sıfır artı yedi. F yedim dokuz ise F sıfır ne gelmek zorundadır? iki gelmek zorundadır değil mi? Güzel. F sıfırı da buradan bulmuş olduk. Şimdi F sıfır iki ise e, şuradan koyduğum zaman F sıfırım iki ise buradan ne gelecek? F üçüm beş gelecek. Doğru. F üçüm beş geliyorsa x yerine üç koyuyorum. F sekizim ne gelecek? on gelecek. Harika. Sorumuz bitti. Şimdi iyi takip edin. Sildim şurayı. F sekiz eğer on sa sekiz koysaydım F on beş ne gelecekti? on yedi. F on beş on yedi. Bunu da bulduk. F on beş on yedi ise on beşi koyduğumda F yirmi iki ne gelecektir? yirmi dört. En son bir tane daha koyayım. Ne gelecek oradan o zaman? Ee, otuz bir mi geliyor buradan da, değil mi? F yirmi dokuz. Burada da yanıtımız C şıkkı olacaktır. Farklı yerlerden çözebilirsiniz. Benim göstermek istediğim şey sıfırın e, burada önemli olduğu. Özellikle şöyle doğrusal tip dağılımlarda sıfır önemli. Dikkat edin. Hadi gelelim aşağıya. Heh, şu birinci soru da tatlıydı. F, N pozitiften R'ye olmak üzere şeklin boyalı alanı tanımlanıyor. Tamam. F fonksiyonuyla şeklin boyalı alanı tanımlanıyor. Bir kere arkadaşlar biz bu mavi boyalı alanı fonksiyon olarak nasıl gösteririz? Aşağı hiç inmeyin. Bu karenin kenarlarının çarpımı değil mi? Çünkü bu bir kare. Eşit vermiş kenarlarını. Peki f fonksiyonu şöyle bir şey olacak. Bunların çarpımı bir bölü x'tir. Buradan neyi çıkartacağız? Şuradaki beyaz karenin alanını. O da nedir? Eksi bir bölü x artı bir'dir. Hiçbir şey okumadım. Sadece bunu aldım, aklımda tutuyorum. Aşağı indim. Sonra bana bir tane fx vermiş arkadaşlar. Demiş ki n ve m'lerden oluşsun. Sonra başlıyor. Aşağıdaki indisteki n'yi buraya koyuyor. bir arttırıyor, bir arttırıyor. Nereye kadar gidiyor? M'ye kadar. Bir de m'nin bir fazlası. Peki ben de bunu yazayım. Bilmiyorum ne geleceğini. Sadece yazıyorum. F bir, pardon şöyle diyor bize. F bir virgül otuz yedi x. Bu da neye eşit gelecektir? F bir ile başla. F iki ile devam et. Kaça kadar gel? F bir fazlası otuz sekize kadar gel diyor. Tamam, geleyim. Eğer buraya kadar gelirsem bakın elimde bir fonksiyon da var. Bunun paydalarını eşitlemeyin. Bu, bu haliyle çok tatlı. bir koyduğunuzda şunu göreceksiniz. bir bölü bir eksi bir bölü iki artı bir bölü iki eksi bir bölü üç artı bir bölü üç eksi bir bölü dört. Yeter. Devam ettim. bir bölü otuz sekizi koyduğunuzda artı bir bölü otuz dokuz bulacaktınız. Pardon, eksi bir bölü otuz dokuz bulacaktınız. Bakın buradaki güzellik nerede? Şurada. İşte şurada. Eğer biz bunları silseydik, çünkü eksi bir bölü iki artı bir bölü iki eksi bir bölü üç artı bir bölü üç. Demek ki böyle gidiyor. Nereye kadar? Şu da gidecek. En son kalan ifadem bir eksi bir bölü otuz dokuz. bir eksi bir bölü otuz dokuz. otuz dokuz bir çıktı. otuz sekiz bölü otuz dokuz. Buradan da C şıkkı derdik. Evet, geleyim yan tarafa. Yukarıdaki sorudayız. İlk soruda da böyle bir şey konuşmuştuk. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Burada bileşke olduğu için bazen kafa karıştırıcı olabiliyor.
F bileşke F K bir olduğuna göre kaç farklı K sayısı var? Şimdi F bileşke F K, bunu açıkça yazalım. Eşittir bir. Arkadaşlar şuna dikkat. İçeride bir şey var. Ne olduğu önemli değil. İçeriye ne yazarsanız F altındaki görüntüsü bir gelir. Bunu nasıl konuşmuştuk? Biz bir tane y eşittir bir sabit doğrusu alırız. Şöyle bir şey olsun, değil mi? Bu y eşittir birin kesiştiği yerler bizim çözümlerimiz olur. Mesela şurası olabilir, burası olabilir, burası olabilir. Uyduruyorum, buraya A diyeyim, buraya B diyeyim, buraya da C diyeyim. Yani şurası ne olabilirmiş? A olabilirmiş, B olabilirmiş, C olabilirmiş. Doğru mu? Tamam. Henüz K ile ilgili bir şey söylemedik bakın. Bunlar A, B, C olabiliyorsa o zaman F K eşittir A olabilirmiş. A'mız nedir? sıfır ile iki aralığında bir değer. Ne olduğunu bilmiyorum. O zaman sıfır ile iki aralığında bir değerse A'nız, yani yine hangi K değeri size sıfır ile iki aralığına götürür gibi bir soru çıkıyor. O da ne olabilir arkadaşlar? Hangi K değerinde siz oralara gidersiniz? sıfır iki aralığında olacaksak bakın şurada bir yer mesela. Buna y eşittir bir dediysek şurada y eşittir iki, değil mi? Bizim olsun mesela. A'mız bir ile iki aralı-, sıfır ile iki aralığındaysa işte bu çizdiğiniz e, şu aralıklardan birisinde olmak zorunda. Yani siz şu aralıkta bir doğru çizdiğinizde fonksiyonu kaç yerde kesiyorsunuz? Kaç yerde keseriz? Yine bir, iki, üç yerde keseriz değil mi? Dolayısıyla F K eşittir A olacak şekilde üç tane K varmış. Anlaştık mı? Aynı şekilde sizin F K'nız ne olabilir? B olabilir. Eğer sizin F K'nız B olsaydı dikkat edin. Bu sefer iki ile üç aralığında olacaktınız. Y eşittir iki buysa iki ile üç aralığında alacağınız değerler işte şöyle bir mesela fonksiyon olabilirdi bu. Nereler olabilir? Şurası olur, şurası olur, şurası olur. Siz yine o zaman üç tane değer alırsınız. üç tane K. Şimdi henüz net anlamadıysanız çok daha iyi anlayacaksınız bu son örneğimizde. Nedir? F K eşittir C olabilir. Eğer F K C olsaydı, yani üç ile dört aralığında bir değer olsaydı, şöyle yazayım, açıkça yazayım hatta bunu. F K eşittir C. C'miz üç ile dört aralığında değil mi? C üç ile dört aralığındaysa arkadaşlar C işte şuraların arasındaymış. Tamam mı? Bunun yanıtı C'ye eşit ya. E, F K'nın yanıtı C'ye eşitse biz nasıl buluyorduk? üç ile dört aralığında mesela şurada bir fonksiyon olsun. Bunun doğruyu kestiği yer neresi? Orası sizin kökünüz. Bak işte şurası. Demek ki burası kökünüz olur. Kaç tane? Bir tane kök geldi. üç tane, üç tane altı, bir tane daha var. O zaman yedi tane farklı K tam sayı değerimiz olacakmış. Hadi bakalım. Ee, K tam sayı değerimiz değil. Ben niye tam sayı diyorum? yedi tane farklı K değerimiz olacakmış. Yine dörde geldik. Şekilli bir soru. Bunlar rahat. Bunları yapabildiğinizi düşünüyorum. Fx çarpı gx çarpı hx sıfırdan büyük ve eşittir. Hangi durumlarda olur? Eğer kökleriniz varsa arkadaşlar bunları lütfen kökün solu, köklerin ortası, köklerin sağı diye bölün. Kökün solunda bakalım. Biz eğer A'nın solunda olsaydık şöyle değerlendireceksiniz. İki tanesi negatif, bir tanesi pozitif. Çarpımları pozitiftir. A ile B'nin arasında bir tanesi pozitif, iki tanesi negatif. Çarpımları pozitiftir.
B'nin sağında biri pozitif, ikisi yine negatif, çarpımları pozitiftir. Anlaştık. Dolayısıyla bunların çarpımları evet sıfırdan büyük ve eşit olacaktır. Eşit olmalarının sebebi de köklerinin olması. A'dan küçük x'ler için, yani şu kısım için konuşuyorum. Fx ile hx'in çarpımı, fx aşağıda, hx nerede? E, hx de aşağıda. Yani şunları söylüyor değil mi bize? İkisi de negatifse bunlar sıfırdan küçük ve eşit olabilir mi? Yanlış bakmıyoruz değil mi? H'ye, H'miz pembe, F'imiz mavi. Ha, özür dilerim, A'dan değil, şöyle olacak. A küçüktür X ise şuraya bakıyoruz. Pardon pardon düzeltelim. Şuraya bakıyoruz. Heh, bu durumda yine A ile B aralığında bakalım. Sonra B'den büyük için bakalım. Çünkü F'in kökü var B'de. Eğer A ve B aralığında olsaydık F'imiz negatif, H'miz pozitif gelirdi. Dolayısıyla çarpımları negatif gelirdi. B'nin sağında zaten ikisi de zikzak yapacak değil mi? F yukarı, G, H aşağı geldiği için yine çarpımları negatif gelir. Doğru. Bunu da alabilirmişiz. A ve B aralığında seçtiğim x'ler için, şurası için F'ten H çıkarsa F negatif, H pozitif, yukarısı negatif geldi. H pozitif, G negatif, H pozitif, G negatifse aşağısı pozitif geldi. Bunların bölümü pozitif ol olamaz değil mi? Negatif olacaktır. Dolayısıyla bizim yanıtımız C şıkkı gelir. Gelelim aşağıya. Bu birinci soru da güzeldi. Bunu da seveceğinizi düşünüyorum. Dik koordinat düzleminde sıfır üç aralığında tanımlı fx ve gx fonksiyonları verilmiştir. Dikkat edin. A'nız bir ve iki aralığından olacak. Yani A şuralarda bir şey. G'den F çıktığında G A eksi F A size ne vermiş? B vermiş. Arkadaşlar G neresi? G mavi olan. Dikkat edin. bir ve iki aralığındaysanız biz buralar olamayız. Tamam mı? Buralar olamayız. Çünkü bir ve iki aralığı açık aralığı demiş. Biz şuralarda bir şeysek bizim G'mizin görüntüsü yukarıdayken F'imizin görüntüsü daima aşağıda kalacaktır. Dolayısıyla G'den e, F'yi çıkarttığımızda, yani G A'dan F A'yı çıkarttığımızda ne kalıyor? En büyük değerine bakalım hatta. En büyük kaç alabilirdiniz? üç alabilirdiniz değil mi? Burada da F'yi küçük tutayım, iki alabilirdi. Bakın bunların farkı en fazla bir olabilirdi. bir olabilir miydi? Olurdu. Değil mi? bir buçuk gibi bir şey alsaydık mesela şurada tam ortası gibi düşünelim. Alabilirdi. Birden daha büyük bir şey alamaz. En küçük kaç alabilir? sıfır alabilir mi? sıfır da alamaz çünkü bunlar temas etmiyor. Yani sizin B dediğiniz değer sıfır ile bir aralığında bir değer olacakmış. İşte şöyle olacakmış. Oldu mu? B'miz bu. Şimdi dikkat edin, aşağı geçiyorum. F, G, B'miz C'miş. G B ne olabilir? G B'ye bakmak için sıfır ve bir aralığında şunlar olabiliriz değil mi? Şurası olabiliriz. bir dahil. Peki bunun görüntüsü nedir? Dikkat edin, size G B lazım. G B'nin görüntüsü sıfır ile iki aralığındadır. Yani size şöyle bir şey lazım. sıfır ile iki aralığındaki bir şeylerin görüntüsü lazım. F altında. F altında sıfır ile iki aralığındaki bir şeylerin görüntüsü ne olabilir? Tabii ki sıfır e, dahil değil ama iki dahil olacak. Şöyle olacak. E, sıfır derken üç olabilirmiş. Yani C'niz üç olabilir.
Bir de ikiye geldiğimizde ne olabilir? F altında bakıyorum. ikiye geldiğimizde de iki olabilir. O zaman iki ile üç aralığında bir şeyler olacak. iki yine dahil, üçümüz dahil değil. C'yi de böyle bulduk. Bize neyi soruyor? A, B, C'yi kıyasla. A bir ile iki arasında, B sıfır ile bir arasında. Dikkat edin, B bire dahilken A bir değil. O yüzden B mutlaka A'dan küçük olacak. Aynı şekilde C'miz de iki ve üç olduğu için ikisinden de büyük olacak. A yine iki açık aralığı olduğu için C ile temasım yok. Ha olsaydı o zaman küçük eşit veya büyük eşit gibi kullanırdık. Dikkat edin. Dolayısıyla doğru yanıtımız B, E şıkkı olacaktır. Evet, aşağıda sorum yok. Sağda soru var. Bu da güzeldi arkadaşlar. Bunu da beğendim. Fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri var. Boyalı alanı hangisi ifade edemez? Hmm. Şimdi dikkat edin. Soru biraz bence renklendirilebilirdi. Çünkü yanıltıcı görünüyor bu haliyle. Ben daha belirgin göstermek istiyorum. Şu çizdiğim, siyahla çizdiğim f fonksiyonu, maviyle çizdiğim g fonksiyonu. Tamam mı? Şöyle görün. Çünkü g'yi ben ilk etapta bakarken şöyle düşünüyorum. Nedense yani sanki aşağı gitmiyormuş gibi düşünüyorum. Ee, o yüzden aşağısını da almam lazım. Şöyle farklı renkte göstereyim. Şimdi biz bu bölgenin alanını bulmak istiyorsak bu bölgenin alanı taban alanı çarpı yükseklik bölü iki. Taban alanı iki çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz neresi olacak? İşte şurası. Değil mi? Yüksekliğimiz burası olacak. Bölü iki. Yani arkadaşlar aslında biz sadece neyi arıyoruz? Buraya da h diyeyim. H çarpı iki bölü ikiyi arıyoruz değil mi? Bunda nedir? H'dir. Yani bize bu cevaplardan birisi H'yi veriyorsa o zaman alanı veriyor demektir. Anlaştık. Bakalım. Mesela B şıkkına bakayım. G sıfır var, F iki var. Rahat görebileceğimiz bir şey. Hatta şunları da değer verebiliriz. Mesela burası A olsun. Koordinat olarak sıfıra A olsun. Ee, şu noktaya da ne diyelim? Mesela sıfıra eksi B diyelim. Değil mi? sıfıra B diyelim ya da. Böyle yazalım. B'miz negatif olacak, aklımızda olsun. Şimdi G sıfır, G sıfır dediğimiz ifade neredir? G sıfırımız A'dır. Burası A geldi. Bizim yüksekliğimiz ne olacak bu arada? Ha, şöyle bir şey olsaydı mesela iki ve eksi üç diyelim. Bu aradaki farkı nasıl bulurdunuz? iki eksi eksi üç değil mi? Yani A eksi B olacak bizimki. A eksi B'miz H'ye eşit olacak. Bunu biliyoruz. Şimdi bunu bulduk. Eksi. F iki ne getiriyor bize? F iki dediğim ifade B getiriyor. Güzel. Bakın bu ifade gerçekten de H'yi veriyor. C'ye bakayım. F iki. Ya da yine kolay görebileceklerimize bakalım. Hadi A'ya bakalım. F eksi iki. F eksi iki, F'imiz buradadır. Eksi ikideyken şu noktamız ne olacaktır? Ee, bilmiyorum. O noktamız ne olacaktır? Yok, biliyorum aslında değil mi? F, F eksi ikimiz A mı geliyor? F eksi iki A doğru, A geliyormuş. Eksi. G iki ne getirir bize? G iki de burada B getiriyorsa güzel. Yine A eksi B bulduk. Yine bu yükseklik verir. D'ye bakıyorum. F iki dediğim ifade ne getiriyordu? A getiriyordu. Eksi A yazdım. F eksi iki dediğim ifade ne getiriyor?
Ee, evet, f iki dediğimiz ifade, çok özür dilerim. Siyahla bakacaktık. B getiriyormuş. Eksi B olduk. Artı f eksi iki dediğim A getiriyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Sizin B'niz aslında bu ifade yine A eksi B ise o zaman H'ye eşit geldi. Tamam. Dikkat etmelik bir şey kalmadı. Bunu da aldık. E şıkkına bakıyorum. Eksi G iki. Şimdi G iki dediğim ifade ne olacaktır? Şurada. Maviyle baktığımız B eksi B olacaktır. Artı G eksi bir diyor. G eksi bir arkadaşlar güzel bir soru. Çünkü sabit bir fonksiyon burada. Yine size A'ya götürecek. Yani bu da A olurdu. Nihayetinde yine A eksi B, yine H. Son olarak C şıkkı. Niye peki cevap değil? F ikiye bakalım. F iki B'dir. Eksi G eksi iki. G eksi iki nedir? A'dır. B eksi A bize eksi H'yi verir. Dolayısıyla yanlış, yani bu alanı ifade etmeyecek. Negatif getirecekti. Evet, aşağıdaki sorudayız. Şunu söylemeyi unutmuşum. Onu da araya ekleyeyim. Sorular arkadaşlar giderken belli kısımlara bölünmüş. İlk kısımda işte alıştırma testi gibi. Hatta okuyayım onun başlıkları size. Videoya girerken ben söylemeyi unuttum. Mesela birinci test sıfır testi. İkinci test sınav testi. Bu şekilde gidiyor. Sınav testi hayli bir var. Yani dört beş tane test sınav testi olmuş. En sonunda da sonsuz test diye var. Yani kolaydan, ortadan, en sonunda da sınavda gelebilecek soru tiplerine göre parçalamışlar kitabı. Haberiniz olsun. Gayet güzel. Ya sona doğru gittikçe biraz daha böyle ha tamam soruların şekli, mentalitesi değişiyor diye hissediyorsunuz. Evet, bir, bir top belli bir yükseklikten yukarı fırlatılıyor. F yüksekliği metre cinsinden, x süreyi saniye cinsinden. Şimdi x'iniz eğer saniye cinsindense burada x'leriniz ne olmak zorunda? X tam sayı olmak zorunda değil mi? Hatta pozitif tam sayı olmak zorunda. Topun yerden yüksekliğini zamana bağlı grafiğini veren denklem de şuymuş. Örnek, top fırlatıldıktan iki saniye sonra topun yerden yüksekliği için ikiyi yerine koyduk, bulduk. Arkadaşlar peki başlangıç anında topun yerden yüksekliği nedir deseydim? O zaman neye bakardınız? F sıfıra bakardınız değil mi? Başlangıç anı için. T sıfır yani sıfır saniye. iki gelirdi. Dolayısıyla soruları bir okuyalım. Topun yerden yüksekliği en fazla on metre olur. Şimdi hesaplayacağız. Top fırlatıldıktan beş saniye sonra fırlatıldığı yüksekliğe geri gelir. Fırlatıldığı yüksekliğe gelir. Topun ilk fırlatıldığı andaki yüksekliği iki metredir. Ben bir şunu alayım. Şimdi topun yerden yüksekliği en fazla on metre olur diyorsa bu bir nedir arkadaşlar? Bu bir paraboldür değil mi? Bu bir parabolse parabolün kolları aşağı doğru bakan bir parabolün alabileceği en büyük değer tabii ki de tepe noktası üzerinde olur. Tepe noktası her zaman tam sayı olacak diye bir şey yok. Nitekim burada da tam sayı değil. Bakalım tepe noktasını nasıl bulurdunuz? Tepe noktası eksi b bölü iki a değil mi? Bu da neymiş? beş bölü iki. Daha sonrasında beş bölü iki yerine koyup bir değer bulurduk. İşte burada bulduğumuz değer bizim ulaşabileceğimiz maksimum yükseklik olurdu. Şayet burası bir tam sayı olsaydı. beş bölü iki yani iki buçuk. İşte şöyle bir şey olacak. Ee, hani grafiği de şöyle oluyor. Onu da göstereyim. Uyduruyorum, hani nerede kesiyor kesmiyor bilmiyorum. Bunlar pozitif mi negatif mi bilmiyorum. Sadece yalandan bir şey görelim diye uğraşıyorum. Burası beş, beş bölü iki olacak.
Burası beş bölü iki olursa biz bunu alamıyorduk. O zaman neyi değerlendirebilirsiniz? Yani şurası iki buçuk ya. E derdiniz ki ben azıcık sola gitseydim şurada bir değer olan ikiyi alabilirdim. Azıcık sağa gitseydim burada bir değer olan üçü alabilirdim. O zaman iki veya üçte olabilir mi diye bakardım. Mesela ikinci saniyedeki topun yerden yüksekliği sekizmiş. Bize söylemiş. iki de sekize gitmiş. üçü koysaydım kaça gidecekti arkadaşlar? Eksi dokuz artı on beş artı iki. Hı? Burada kaça gidiyoruz? Ee, işte ben yine bunları <laughs> hesaplamakta zorluk çekiyorum. sekize gidiyoruz. Aslında şunu görebilirdik. Bu mesafeler eşit olduğu için bunlar yine parabolde değil mi? Eşit olmak zorundaydı. Herhangi bir doğruyla kestiğimizde. Dolayısıyla ikiye sekiz, üçe sekiz aynı olacaktır. Top fırlatıldıktan beş saniye sonra fırlatıldığı yükseklik. Ee, bize neyi soruyor? Ha, en fazla on metre mi olabilir? Hayır, olamaz. on metre olsaydı görürdük. Olamaz. beş saniye sonra F beş. Eksi yirmi beş artı yirmi beş artı iki. Evet, bu neye eşit? ikiye eşit. Bu ne eşit? F sıfır eşit. Demek ki arkadaşlar attıktan beş saniye sonra geri düşerken yine başlangıç koşuluyla aynı yüksekliğe gelmiş olacaktık. Bunu da alırım. Benim yanıtım iki ve üç olur. Bence güzel bir soruydu. Hadi son bir soru patlatalım. Ondan sonra da kapatalım. Bu soruyu çözersiniz. Mesela şunu konuşalım. Tamam. Bu daha iyi. Bunu konuşalım. Bunu size ödev bırakıyorum. Çözebileceğinizi düşünüyorum. Halledersiniz siz. İkinci soru. F, G ve H fonksiyonlarına ait grafiklerin bir kısmı yukarıda gösterilmiş. Bu fonksiyonların hepsi tek fonksiyondur. Tek fonksiyon aklınıza ne gelecek? Hemen bana söyleyin. Tanımı. Tanımı nedir? Her x eleman tanım kümesi için f eksi x eşittir eksi fx. Bu bunun tanımıdır. Başka bir de özelliği vardı. Fiziksel bir özellik doğuruyordu bu. Neydi o? Tek fonksiyonların grafikleri. Örnek bir tek fonksiyon. Mesela y eşittir x'i düşünün. Y eşittir x'in grafiği çizebilirsem bir y eşittir x'in grafiği nereye göre simetriktir? Sakın x demeyin, kavga çıkarırım burada. Orijine göre simetriktir. Değil mi? Orijin ne göre simetrik. Dolayısıyla eğer elinizde bir tek fonksiyon varsa orijinden sonraki bir kısmını veriyorsa siz çizebilirsiniz. Soru da onu soruyor. Grafiklerin tamamı çizilebilir. Hangilerinde? ikiyi çizemezsiniz arkadaşlar. Ben burada nasıl davrandığını bilmiyorum. Dolayısıyla orijine göre simetriğini aldığında şurada da bir boşluk oluşacak. O yüzden bunu çizemem. biri çizemem. Burada nasıl davrandığını bilmiyorum. Çünkü en azından x eksenine kadar gelmiyor. Şu kısımda orijine göre simetriğini aldığımda burada nasıl davranacağını bilemem. O yüzden biri çizemem. Sileyim daha iyi görün. Ama üçü çizerim. Niye? Çünkü orijine kadar gelmiş. Gayet güzel. Orijine göre simetriğini de alsaydım işte çizmeye çalışıyorum. Tam çizemeyeceğim ama belki şöyle bir şey görecektim değil mi? Dolayısıyla bu üçü alabilirsiniz ama bir ve ikiyi alamazsınız. Doğru yanıtımız buradan C şıkkı olacak. Evet, bugün Matematik Bomba Soru Bankası'ndan çözdük. Dediğim gibi güzel sorular var. Yine buradan boşluk olursa kendim çözdükçe sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Kitabı incelemek isterseniz açıklama kısmında linklere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.